Sevgili kardeşlerim, gusülde tertibe riayet etmek farz mıdır, şart mıdır? Tertibe riayet etmek sünnet midir diye soruluyor. Sevgili kardeşlerim, Hanefi mezhebinde guslün farzı üçtür. Ağzımıza, burnumuza suyu vereceğiz ve bütün bedeni yıkayacağız. Şimdi burada yıkama hususunda bu tertibe riayet etmek farz değil ve burada tertibe riayet etmek e, sünnet de değil. Şimdi e, abdest alacağımız zaman abdestte tertibe riayet etmek Hanefi mezhebine göre sünnet, Şafii mezhebine göre farz. Ama gusülde e, böyle bir şart yok. Yani guslün e, farzı olan ağzımıza, burnumuza e, suyu ulaştıktan sonra bütün bedeni yıkadık mı yeterli olur sevgili kardeşlerim.